Değerli arkadaşlar merhaba. Bu hafta One Piece yok. Tabii ki Hunter x Hunter'da araya girdi. Ama dedim haftayı boş geçmeyelim. En azından One Piece ile ilgili bir şey okudum. Çok da hoşuma gitti. Sizle de paylaşmak istedim. Twitter'da dolanırken bir tane arkadaşımızın One Piece ile ilgili, özellikle Luffy ile ilgili bir tane attığı tweet'e denk geldim. Şimdi bu tweet'i size de okumak istiyorum. Tweet'i atan arkadaşın adı Okan. Şöyle bir şey yazmış. Ya benim kafama çok uydu. Sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yani size uyuyor mu diye. Luffy Hint mitolojisindeki Hanuman'dan esinlenmiş. Hanuman'ın iki babası var. Biri rüzgar tanrısı. Yani bizim burada rüzgar tanrısı dediğimiz zaten Dragon. Rüzgarla geliyor gidiyor. Hatta ben Dragon'un meyvesinin teorisini yapmıştım. Dragon nedir diye. Hani Dragon hangi şeytan meyvesine sahiptir diye. Diğeri başka biri. Bu başka biri maymun tipli Hanuman gibi gençliğinde şeytanı kutsal topraklarda dövmüş. Yani şeytanı kutsal topraklarda döven bir tane adam. Annesi de bir kutsal kadın. Yani Luffy'nin annesinin bize hani kutsal ejder olduğuna atıfta bulunuyorduk ya. Yani kutsal ejderdir falan olabilir diye. Ya biz hep Japon mitolojisi üzerinden gittiğimiz için bunlar hiç aklımıza gelmedi. Arkadaş da yazıyor ki annesi diyor kutsal ejder çıkarsa da şaşırmam. Devam ediyor. Bu Hanuman küçükken güneşi yiyor. Bu güneşi yiyince bunun içinde kalbinde bir ruh daha yaşamaya başlıyor. Yani bu Luffy'nin içi nasıl hani Joy Boy sesi geliyor Luffy'den, işte kalbi duruyor, tekrar atıyor. İşte 5. vites öyle geçebiliyor. Hanuman'ın bir sürü formu var ve form değişme gücüne sahip. Elektrikten etkilenmiyor. Yani bizim Enel Baba'nın yenilme sebebi. Lan hem lastiksin, lan hem mistik Zoan'sın, hem elektrikten etkilenmiyorsun. Baba sen nesin ya? Ben Luffy'de en fazla eleştirdiğim şeylerden biri. Hadi tamam lastiksin ama ne olursan ol belirli bir elektrik akımında lastik erir zaten yani. Ama biz tabii One Piece gerçekliğinde bunu bulamadık. Düşmanı var. Tristas diye 3 kafalı bir şeytan bu. Bakın düşmanı 3 kafalı bir şeytan. Bizim seride 3 kafalı olan şeytan kim? Karasakal. Yani en büyük, en baş düşmanı. Bunun bir kafası, birkaç tane kutsal yazı var. Onları okumayı sağlıyor. Yani Karasakal'ın bir kafası bu kutsal metinleri okumayı sağlıyor. Yani ona atıfta bulunuyor. Sonra Hanuman deniz kızı prensesi arkadaşı oluyor. Deniz kızı prensesi arkadaşı oluyor Hanuman'ın. Yani mitolojide geçene baksan.
Ula biz hep bunu şeyden aradık işte, Goda Moda meğersem çalmış. Yani çünkü çalıyor. Çalmış yani, dızlamış resmen Deniz Kızı Prensesi, Balık Adam Adası, Deniz Kızı Prensesi arkadaşı. Pristas yenilince de bir kadın var. Hanuman'ın arkadaşı. Başka bir şeytan onu kaçırıyor, kutsal diyara götürüyor. Yani Vivi Imu evlenmek için diye buna atıfta bulunmuş. Yani bu arkadaşın yazdığı benim kafaya o kadar oturdu ki bildiğim One Piece'in sonunun spoilerı gibi. Bir de bundan tam emin değilim diyor. Kaçırdığı kız Hanuman'ın kalbinde yaşayan ruhun karısı gibi bir şey. Hatta diyor onu kaçıran da öldürmüştü zamanında, öyle bir olay. Sonra Hanuman maymunlarını yanına alıp oraya baskın yapıyor, şeytanı da indiriyor. Yani Okan'a çok teşekkür ederim. Harika bir şey yazmış. Bize de harika bir ufuk açmış. Yani benim aklıma o kadar oturdu ki arkadaşlar. Şimdi videoda zaten görselleri de atıyorum. Hanuman'ın görselini, işte o şeytanın görselini falan da koyacağım. Ya şeytan uyuyor. Hanuman uyuyor. Yani her şey uyuyor. Bildiğin Hint mitolojisinden arak arak yapmış, bize basmış adam ya. Ama güzel olmuş. Yani One Piece serisini ben seviyorum. Özellikle Elbaf Arc'ını da çok seviyorum. Ama Luffy'nin böyle şeytan meyvesinden işte daha doğrusu Luffy'nin böyle sürekli herkesin en şeyi olmasından biraz bunalmış durumdayım ben. Yani düşünün Luffy'nin bu kurduğu bağları, bu kadar şeyi ne bileyim bir lava verseniz, bir Zoro'ya verseniz Zoro zaten abi dünyanın en güçlüsü olurdu. Ya Dragon'un oğlu. Garp'ın torunu. İşte gitmiş tanrı meyvesi yemiş. Shanks mentorluk yapıyor babası gibi. Yani başında duruyor. Ondan sonra abisi var. Korsan kralının oğlu bunu boyuna kolluyor, koruyor, işte bir şeyler yapıyor. Ya bunu eğiten adam Korsanlar Kralı'nın sağ kolu. Ya baba bir zahmet al artık yani, git haydi al, tamam hadi tamam sensin sensin hadi Korsanlar Kralı sensin yani. Bundan bizim beklentimiz de bu oluyor. Ya bu teori benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani siz de ne bileyim fikirlerinizi, düşüncelerinizi, ne gördüğünüzü yazarsanız çok sevinirim. Okan'a ayrıca teşekkür ediyorum. Ya hakikaten şu anda One Piece'te düşündüğümüz en fazla uyan şey buydu. Yani bildiğim mitolojinin birebir kopyası gibi olmuş. Yani seri birebir kopyası gibi olmuş. Biz seriyi okuduğumuzda görüyoruz. Hint mitolojisi yani dünyada bizim pek bildiğimiz, daha doğrusu Türklerin yani genelde hani kuzey mitolojisi biliriz. İşte kendi mitolojimizi dahi bilmeyiz. Nedir? Yunan mitolojisi daha çok bilinir. Ama Hint mitolojisi ya da Çin mitolojisi, Hint Çin o tarafları pek bilmediğimiz mitolojiler. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar bir teori. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım. Kendinize dikkat edin dostlar. Görüşmek üzere.